Kubbe çizmek için toolbar'dan kubbe komutunu tıklayalım. Programda tam kubbe, yay kubbe ve üç noktadan yay kubbe çizilebilir. Ayarlar diyaloğunda kubbenin yarıçapı, yüksekliği, plak kalınlığı, yatay ve düşey parça sayısı ve kubbe üzerine gelen yükler belirlenebilir. Merkezini ve yarıçapını belirleyerek bir kubbe çizelim. Kubbeyi çizdikten sonra da obje özellikleri komutunun yardımıyla kubbenin yarıçapını, yüksekliğini, plak kalınlığını ve bunun gibi diğer özelliklerini değiştirebiliriz. Kubbe çizildikten sonra yardımcı toolbar'daki kubbe tonoz mesnetlerini tanımla komutuyla kubbenin kenar mesnetlenme koşullarını belirleyebiliriz. Toolbar'dan kubbe tonoz analizi komutunu tıklayalım. Açılan diyalogta momentleri, kesme kuvvetlerini ve normal kuvvetleri hesapla satırlarını işaretleyerek tamam butonunu tıklayalım. Analiz bittikten sonra perspektif penceresinde sağ tuş menüden üç B çerçeve satırını tıklayarak kubbe üzerindeki momentleri, kesme kuvvetlerini, normal kuvvetleri, deplasmanları ve hesap donatılarını inceleyebiliriz.